Merhabalar hanımlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle bir motifin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladığım bir motifin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar rengimi iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle ipi parmağımıza doluyoruz. Şöyle içinden sabitliyorum. Bu şekilde çıkarttım hanımlar. Şu ip altta kalacak şekilde. Şöyle iki sıra zincir çıkacağım burada. Bir tane minik pırpır. Evet hanımlar. Tekrar içinden geçirdim. Bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle. Tepesine sabitledim. Bu ipten şöyle çektim hanımlar. Bu şekilde. Yine aynı şekilde içinden geçtim. Buraya bir tane şöyle orta ayarda pırpırımı hazırlıyorum. Şöyle. Hemen içinden geçtim. Şöyle tam ortasına değil de biraz kenara doğru. Şöyle. Burada hemen şöyle bir tane pırpır asılıyorum. Hemen pırpırın içinden şöyle biraz kenara doğru sabitliyorum. Bu şekilde. Şöyle içini sık iğnelerle 5 tane dolduracağım. Şöyle 2 hanımlar.
Evet, şöyle 5 tane doldurdum. Hemen şöyle tutuyorum hanımlar. Şuradan da destek alarak bunu da şöyle tuttum. Şu pırpırın içinden değil hanım, altından, şu boşluktan. Şöyle boşluktan geçtim. Burayı şöyle sık iğnelerle dolduracağım. Bu şekilde. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan yuvamın içine sabitliyorum. Burada yine aynı boyda bir tane pırpır hazırlıyorum. Burada hanımlar şöyle şu kenara doğru şöyle sabitledim. Ters yönüne çevirdim. Burada da 5 tane sık iğne hazırlıyoruz. Şöyle 2, yine aynı şekilde altından geçerek bunu da sık iğnelerle dolduracağım. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, sıra sonuna geldim. Hemen pırpırımın şöyle ortasından geçerek en ortaya tekrardan sabitliyorum. Şöyle. Şu ipimi iğnemden çıkarttım. Bunu sonrasında tekrardan kullanacağım. Hemen şöyle sarımı iğneme alayım.
Evet hanımlar, şöyle ortadaki yuvamdan şöyle sabitliyorum. Yepyeni bir kelebek modeli hanımlar. Şöyle burada 4 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle boyları hanımlar birbirine geçecek şekilde 4 tane pırpır hazırlayacağım. Şu altta fazlalığı keseyim. Bakın bu şekilde hanımlar. Boyları birbirine geçecek şekilde. Şöyle. Hemen buradan şöyle diğer tarafa geçiş yapıyorum. Çok basit hanımlar, aşırı kolay ama ben şu an kameranın önünde zorlanıyorum. Uzak tuttuğumuz için rahat çalışamıyorum. Burada da hanımlar büyük pırpırdan başlayacağım. Büyük pırpırımdan başlayacağım. Şöyle boyuna bakıyorum. Büyükten küçüğe doğru.
Şöyle hanımlar, sarı ipimi hemen keseceğim. Şuradaki ipimi yine alacağım. Şöyle hanımlar, çoğu bitti. Şöyle şu ortadaki hanımlar yuvarlak yeri şöyle kaybetmek için hemen şu alttaki hanımlar ikinci zincirimden geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar şöyle geçtim. Burada hanımlar şu ilk büyük pırpırdan hanımlar şöyle geçirdim ipimi. Tekrardan ikinci zincirimden arkaya alıyorum. Hemen buradan da alıyorum. Şu kenardan hanımlar şöyle kenardan da aldım ve yine aynı yerden arkaya alıyorum. Diğer kenardan da şöyle aldım. Şöyle yine zincirimden arkaya aldım. Bu şekilde. Son olarak da şöyle tekrardan en ortadan aldım şöyle. Şu ipten hanımlar destek alarak şöyle tuttum. Yine aynı yere sabitliyorum. Şöyle. Şöyle sabitledim. Burada hiç ipimizi koparmadan bu şekilde bile durabilir. Hoş oldu ama şuraya da bir nakış. Birer sık iğne hanımlar. Bütün pırpırlardan şöyle birer sık iğne. Hemen şöyle diğer tarafa geçiyorum.
Burayı da aynı şekilde hemen şöyle tamamlayayım. Evet hanımlar, kelebeğimin son hali bu şekilde. Geçiş yaptığım iplerden kestim hanımlar. Son hali bu şekilde. Şu da arka kısmı hanımlar. Hiçbir fark yok. İki tarafta aynı. Bu şekilde hanımlar. Şöyle yakından da göstereyim. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.